Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bahtına bu gördüğünüz lezzetli çöreğin tarifini hazırladım. Öncelikle derince bir karıştırma kabına 2 tane yumurta alıyoruz. Ve yumurtaları iyice çırptıktan sonra üzerine 1 yemek kaşığı toz şeker ilave ediyoruz. 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 pakette hızlı maya ilave ediyoruz. 1 su bardağı da ılık su ilave ediyorum. Benim bardağım 300 mililitre ölçüsündeydi. Büyükçe bir bardaktı. Ona göre siz de 300 mililitre olarak ekleyebilirsiniz ve ılık olarak ekliyoruz. 1 su bardağı su, 1 su bardağı da süt ilavesi yaptım. Bütün malzemeleri bu şekilde karıştırıyorum. Hem şeker erisin diye hem de maya biraz aktifleşsin diye bir miktar karıştırıyorum. Daha sonrasında ise bu karışıma hemen unumu ekliyorum. Unumun ölçüsünü de şu şekilde ayarlayabilirsiniz. Normal bardak ölçüsüyle 3,5 su bardağı ya da gram olarak 450 gram olarak un kullanabilirsiniz. Bu şekilde unumu da diğer malzemelerimle iyice özleştiriyorum ve topak kalmayacak şekilde karıştırıyorum. Bir nevi kek hamuru gibi böyle akışkan bir kıvam elde ediyoruz. Daha sonrasında 15-20 dakika kadar bu şekilde hamurumuzu kapatıp dinlendiriyoruz. Eğer hızlı maya kullanmadıysanız daha uzun süre bekletmenizde fayda var tabii ki. Ben hızlı maya kullandım dediğim gibi 15 dakikada benim hamurum gördüğünüz gibi bu şekilde kullanılabilir kıvama geldi, özleşti. Birazcık havasını almak için bu şekilde öncelikle kaşığımla karıştırıyorum. Ben de hamurum mayalanırken diğer malzemelerimi, yani çöreğimin iç harcını hazırlamıştım. Hemen doğrayıp hazırladığım malzemeleri hamuruma eklemeye başlıyorum. Bütün malzemelerimi ufak ufak doğradım. Öncelikle 3-4 dal yeşil soğanım vardı. Onları ekledim. Yine bir orta boy soğanım vardı. Kuru soğan. Onu da hemen ekledim. Kabuğu soyulmuş bir tane orta boy domatesim vardı. Onu da küp küp doğradım ve hamuruma ilave ediyorum. Yarım demet maydanozu yine aynı şekilde hamuruma ilave ettim. Bir tane kırmızı, bir tane de yeşil kapya biberim vardı. Hemen hamuruma onları da ekliyorum. Bir tane de küçük demet dereotu kullandım. Buradaki kullanmış olduğum bütün malzemeler bizim damak tadımıza göre ayarlandı. Siz iç harcını, iç malzemesini değiştirebilirsiniz.
Birer su bardağı ölçüsünde de rendelenmiş patates ve lor peyniri ekliyorum çöreğime. Bu miktarlar da daha önceki deneyimlerimden yola çıkarak eklediğim miktarlar. Siz değiştirebilirsiniz. Patates miktarını artırıp peyniri eksiltebilirsiniz ya da peynir miktarını artırabilirsiniz. Patatesi azaltabilirsiniz. Bir orta boy patates yeterli olacaktır. Hemen hemen bir bardak ölçüsünde gelecektir. Bütün malzemelerimizi karıştırdıktan sonra hemen bir tavaya, uygun bir tavaya bir miktar yağ sürüyoruz ve ısınmasını bekliyoruz. Yağımız bu şekilde toparlandığı zaman, bir araya hepsi toplandığı zaman yağ ve tava ısınmış demektir. Harcımızdan, hazırladığımız çörek harcından kaşığımız yardımıyla birkaç kaşık alıp tavaya aktarıyoruz. Krep yapar gibi tavamızın her tarafına gelecek şekilde, eşit olacak şekilde ince bir tabaka halinde çöreğimizin hamurunu yayıyoruz tavaya. Benim bu hazırlamış olduğum çörek gözleme veya börek tadında oldu diyebilirim. Eğer iç malzemesine sucuk veya sosis, diğer malzemeleri eklerseniz pizza tadında, pizza kıvamında da çörekler elde edebilirsiniz. Tıpkı pankek ya da krep yapar gibi üst tarafında bu şekilde baloncukları patladığı zaman, kabarcıkları söndüğü zaman hamurunuzun alt kısmı pişmiş demektir. Çöreğimizin alt kısmı pişmiş demektir. Dilerseniz kaşık yardımıyla bu şekilde kaldırarak da kontrol edebilirsiniz ve hemen arka tarafını çeviriyorum. O tarafını da pişireceğim ve birazcık daha yağ ilavesi yapıyorum kenarlarından. Çünkü harcımıza bildiğiniz gibi yağ eklememiştik. Bu şekilde tavada sadece birkaç damla yağ ile kızartıyoruz çöreklerimizi. Bu aşamadan sonra tavamı bu şekilde hafifçe sallayarak çöreğime yön veriyorum ve her tarafının eşit şekilde kızarması için yönlendiriyorum böreğimi, çeviriyorum tavamda bu şekilde. Arka tarafı da gördüğünüz gibi kızarınca çöreklerim olmuş demektir. Bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Alt üst ediyorum pişmeyen yeri varsa kontrol etmek için. Eğer pişmediyse tekrar öbür tarafını çevirip pişirebilirsiniz. Piştiyse de hemen alıyoruz tavamızdan çöreklerimizi ve hamurumuz bitene kadar bu şekilde çöreklerimizden kaşıkla birkaç kaşık tavaya ekleyerek krep yapar gibi çöreklerimizi pişiriyoruz. Hamuru yaydıktan sonra da tavamı bu şekilde birazcık sallıyorum ki her tarafına eşit dağılsın ve kolay şekil alabilsin diye. Gördüğünüz gibi bu şekilde alt tarafları kızarınca hemen ters yüzünü çeviriyorum ve oralarını da pişirerek çöreklerimi bu şekilde hazırlıyorum. Benim bu hazırlamış olduğum hamurdan ve iç harçtan toplamda 6 adet çörek çıktı. Siz de yiyecek kişi sayısına göre artırıp eksiltebilirsiniz malzemeleri.
Tüm hamurum bitene kadar pişirme işlemine bu şekilde devam ettim. Bir de küçük hatırlatma yapmak istiyorum. Kullanmış olduğum tuz miktarı tamamen bu verdiğim malzemelerin ölçülerine göre ve tuzsuz lor peynirine göre eklemiştim. Bir tatlı kaşığından birazcık fazla tuz ekledim. Onu da hemen belirteyim. Siz de tuz oranını ayarlarken kullanmış olduğunuz peynirin tuzluluk oranını göz önünde bulundurun ve ne kadar patates eklediğinizi de mutlaka göz önünde bulundurun. Çünkü patates çok tuz götürecektir. Eğer tuzlu peynir kullanırsanız da o oranı dengelemiş olursunuz. Bu şekilde tuz oranını ayarlayabilirsiniz. Bir de gördüğünüz gibi herhangi bir baharat kullanmadım çöreklerimi yaparken. Dilediğiniz baharatı ekleyebilirsiniz. Damak tadınıza göre iç malzemesini değiştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi çöreklerim bu şekilde hazır oldu. 6 adet çöreğim çıktı. Hamurumuz mayalı hamur olduğu için çörekler oldukça yumuşak oluyor. Gördüğünüz gibi herhangi bir kırılma, çatlama olmuyor çöreklerimizde. Bu şekilde kişi başına servis edebilirsiniz. Bütün bütün servis edebilirsiniz. Ya da isterseniz dilimleyerek de servis edebilirsiniz. Bu şekilde yakından da yapısını göstermek istiyorum sizlere. Ben de tek parça değil de bu şekilde gördüğünüz gibi dilimleyerek servis etmeyi daha uygun buluyorum. Üst üste dizince çöreklerimizi bu şekilde kolayca hepsini birlikte kesebiliyoruz. Bir de küçük hatırlatma yapmak istiyorum. Ben çöreklerimi bu şekilde üst üste size gösterebilmek için dizdim ama ilk sıcağı çıkmıştı benim çöreklerimin. Yani hemen pişirdiğim anda üst üste koymadım çöreklerimi ki birazcık daha içini çeksin ve birbirine sıcağıyla hamur haline getirmesin diye birazcık aralıklı olarak ilk anda ocaktan aldığımda aralıklı olarak koymuştum. Daha sonrasında sizlere gösterebilmek için bu şekilde üst üste dizdim çöreklerimi. Siz de o şekilde yaparsanız hamurlaşma olmayacaktır çöreklerinizde. Bu şekilde çok daha yakından göstermek istiyorum. Hatta göstermelere doyamıyorum çünkü yumuşacık ve çok lezzetli bir çörek oluyor. Çok da kısa sürede hazırlanıyor. Çay demlenene kadar denilen sürede hazırlayabilirsiniz bu çörekleri. İster kahvaltıya ister diğer öğünlere hazırlayabileceğiniz sebzeli peynirli çöreklerim bu şekilde hazır oldu. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifim ve videomla ilgili bütün görüşlerinizi, öneri ve sorularınızı bana yorumlar kısmında iletebilirsiniz. Elimden geldiğince kısa sürede sizlere dönmeye çalışacağım. Çöreğimi hazırlarken kullanmış olduğum tüm malzemeleri ve miktarlarını açıklamalar kısmında detaylı olarak aktaracağım. Oradan faydalanabilirsiniz.
Bundan sonraki gelecek videolarımdan ve tariflerimden de daha çabuk haberdar olmak isterseniz aşağıda bulunan abone ol butonunu ücretsiz olarak tuşlayabilirsiniz ve daha sonraki videolarımdan çok daha çabuk haberdar olursunuz bu şekilde. Benim sebzeli peynirli çöreklerimle ilgili anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Başkaca videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.